Alabilir miyim?
Gelin buraya da vereyim. İlk önce parkurlarımı tamamlayın. <laughs>
Sen ne kötü bir amcasın.
Ta İlk önce parkurlarımı tamamlayın dedim.
Tamamlamazsak ne olur?
Hiçbir zaman dondurma alamazsınız.
Heh, ya ben ama dondurmaları çok seviyorum. Dondurma olmadan ben nasıl yaşarım? Onu sen düşün de.
Ah, hadi be.
Onu sen düşün de.
Sen bu nasıl laf? Al sana.
Onu sen düşün de.
<laughs> Al bakalım sana. Hiçbir zaman dondurma alamayacaksın.
Alabileceğim biliyorum.
Ama tamamlarsan alabilirsin.
Ne? Demek mi? Görürsün. Tamamlayacağım bunu.
He, çok tamamlarsın sen.
Bak burayı geçtim. Ay anahtar.
Hemen buradaki anahtarı bul.
Yine bulacaktım. Ha, burada, buralarda bir yerde. Ee, burada. Buldum. Hemen alayım anahtarı. Aldık mı? Aldım şunları anahtarı. Çıktım.
Geç bakalım buradan. Yakında labirenti de bulacaksın umarım. Çünkü çok zor yerlere hazırladım. Neler hazırladığımı ben de unuttum. Ama çok zor şeyler hazırladığımı hatırlıyorum.
Tamam. Umarım tamamlayabilirim. Dondurmacı amca ben tamamlayacağım. Ben diğer çocuklar gibi değilim.
Ha, ama yakında öyle olacaksın.
Almayacağım. Göreceksin.
Çünkü dünyada tek dondurma yiyen bir kişi bile olamadı. Bakalım sen yiyebilecek misin? <laughs>
Çıktım mı ki burayı?
Hayır.
Olamaz mı?
Olamaz. Bunu nasıl başardın?
Başarırım. Dondurmacı amcacığım.
Ama peki bu parkurları nasıl geçeceksin?
Ben geçerim. Bak geçtim birisini. Bak bunu da geçtim. Bak bunu da geçtim.
Beni sinirlendirmeye başlıyorsun.
Sinirlendireceğim dondurmacı.
Çabuk buradan geç. Buradan geçerken üstüm maviye bulandı.
Burayı da başarıyorum. Ben sana hemen burayı da tamamladım dondurmacı amca.
Peki sağ sollu şeyi nasıl yapacaksın?
Yaparım ben. Ben her şeyi başarırım.
Hı hı, başarırsın.
Ee, şimdi yaparım bunu. Basit. Konuşmayacağım bu sefer ve yapacağım.
Ha ha ha, senin dikkatini dağıtacak bir sürü şey hazırladım. Çok uzun bir yolun var daha, çok çok.
Geçtim.
Ama daha çok yolun var.
Ulan olamazdı.
Ha, nasıl?
Geçerim ben dondurmacı.
Ama şimdi labirenti nasıl geçeceksin?
Geçeceğim. Hem burada ölünmüyor canım.
Evet ama bazen geri dönebilirsin. Ha. Bak gördün mü, yanlış yol. Seni gizli kameralarımdan izliyorum.
İzliyorsan izle. Ne olmuş izlersen?
Bak yine yanlış yerdesin. Ha ha ha.
Gerçekten. <laughs>
Ah.
Buldum işte.
Hayır. Bunu nasıl başardın? Kaşıklarımdan geç bakalım.
Geçtim.
Peki külahlar?
Geçerim. Ben geçiyorum.
Geçemezsin.
Geçtim.
Hadi bakalım başarabilecek misin?
Geç. Başardım ki.
Peki ya benim külahlarımdan dostum çabuk burayı geçmelisin. Dondurma bütün külahları ve dondurmaları eritiyor.
Galiba onlardan şey şöyle değmeyeceğiz.
Atlayacağız mı?
Değmeyeceğiz.
Ah, beni kan. Dostum seni kandırıyorlar. Sakın kaşıkları ve külahları değme.
Sonunda geçtim.
Ç- doğru. Sadece bir tanesi doğru.
Ben geçeceğim. Ve geçerim. Ama böyle bu değilmiş. Şimdi ikide ortada. O zaman üçüncü. Değil mi? Dondurmacı amca.
Zaten tek tek görebileceğin doğru şey o.
Hı.
Geçtim dondurmacı amca.
Peki dondurmalarıma değmeden geçebilir misin?
Geçeceğim şimdi. Bu zaten çok kolay canım. Ben geçiyorum. Görüyor musun? Olamaz, nasıl olur?
Ne? Hadi bakalım. Şimdi benim diğer külahlarımı da geç.
Geçerim.
Senin dikkatini dağıtmak için yandaki shop tuşuna basıp duruyorum. Nana. Ha ha ha. Tam zamanında bastım.
Niye? Niye bak yapıyorsun bu bunları çocuklara? Niye söyle.
Ee, çünkü bu dünyada en becerikli olanlar benim dondurmam. Benim dondurmam bütün dünyadaki dondurmalardan en güzelidir.
En güzeli he?
Evet.
Ne olmuş en güzeli ise?
Bütün çocuklar bunlardan ister ve bunları geçemedikleri için ağlarlar ve seni de bugünden beri ağlatmak için uğraşıyorum.
Beni ağlatamazsın. Ben ağlak bebek değilim.
Ama biraz ama belki birkaç yamadan sonra olabilirsin. Ha ha ha.
Bak <clears throat> geçtim. Görüyor musun?
Peki ya benim dondurma canavarımı geçebilir misin?
Geçebilirim.
Hı hı, geçemezsin. Çabuk buradan geç. Canavar delirmeye başladı. Bizi de sonra eritecek karnında.
Hemen burayı da geçerim. Olamaz.
Dondurmamın karnında bile kamera koydum ve seni izliyorum. Ve hala yanmadı. Ee, seni bir gün ağlatacağım. Senin ikinci dükkanımda en, en bunun daha iyisini görebilirsin.
He, ben benim senin adın ne?
Benim adım Korkunç Dondurmacı. Kesinlikle hiç kimse benim dondurmamdan alamaz.
Benim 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 öğretmenimin adı da Korkunç Dondurmacı.
He he. Kesinlikle benim hiç kimse adımı çalamaz.
Çalmış öğretmenim.
Al, al sana. Pohundan öldün onun. Poh. Anladın mı? Poh.
Şimdi mahvolacaksın dondurmacı. Dondurmaların hepsini alacağım.
Aha, alırsın bak geçemiyorsun.
Yem. Buradan geçerim. Sevmedim yerde olsam bile geçerim.
Ee, niye geçemiyorum? <laughs> Geçeceğim. Geçeceğim dedim geçeceğim.
Ha ha ha. Pofundan asla çıkamazsın benim dondurmamın.
Sessiz ol.
Hiç kimse benim dondurmamın pofundan kaçamaz.
Kaçıyorum. Bir çocuk gidiyor. Bütün arkadaşlarımı çağıracağım. Bu dondurmadan geçeceğiz.
Ha ha ha. <coughs>
Tamam mı?
Hadi senin gözüne pok kokturalım.
Dondurma.
Hadi kok.
Başaracağım. Biliyorum başarırım. Ve başardım.
Hayır.
Şimdi çıkıyorum.
Artık seni izleyebilir miyim bilmiyorum. Galiba izleyebilirim. Aynen izleyebiliyorum. Oh, kamera diğer taraftaymış.
Ay, geçiyorum bak. Ve çıkıştayım.
Hayır. Seni artık göremiyorum.
Dondurma. <laughs> Yeee.
Al bakalım, kazandık artık.
Şimdi
Buradan istediğin gibi her şeyi alabilirsin. Mesela dondurmacının yanına gidip ona bir yumruk atabilirsin.
atmak istiyorum. Hadi şimdi şeye gidelim. Diğer, diğer oyununa gidelim mi?
Evet.
Hadi.
Her neyse arkadaşlar, sonraki videomuzda görüşmek, görüşmek üzere. Bugün dondurmacının dükkanından kaçtık ve özel dondurmasını aldık. Bakın dondurmasına.
Ve benim kanalımda Yıldız Kaya Yıldız kanalımda.
Evet. Ve kanala abone olup video like atmayı unutmayın.
Ve şimdi bunun devamını çekeceğiz değil mi?
Evet, ben biraz sonra bunun devamını da çekeceğiz.
Şimdi hem. Şimdi çek.
Ya, her neyse dur bir şuraya bakalım da.
Hemen başlıyoruz.
Arkadaşlar bug'a girdik. Evet arkadaşlar, bug'dayız. Her neyse arkadaşlar, sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sonraki bölümde başka bir dondurma oyunu veya başka bir kaçış oyunundayız. Hadi bay bay.
Ay. Ben bu.
Bye.